Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde e, sizin de bizimle paylaştığınız bir kaynak var. Mao Zedong'un Çelişki Üzerine metni. bin dokuz yüz otuz yedide yazılmış, yani Çin devriminin en sıcak günlerinde.
Evet, oldukça kritik bir dönemde kaleme alınmış bir metin ve merkezine de çelişki kavramını koyuyor. Dünyayı anlamanın, hatta değiştirmenin anahtarı olarak görüyor bunu.
Aynen öyle. Başlamadan hemen e, küçük bir hatırlatma yapalım izleyicilerimize. Eğer bu tür analizleri, yani karmaşık fikirleri biraz daha anlaşılır kılma çabamızı değerli buluyorsanız Kızıl Algoritma kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, bir de içeriği beğenirseniz ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız bu bize hem güç veriyor hem de yol gösteriyor açıkçası.
Kesinlikle desteğinizle bu tür incelemelere devam edebiliyoruz. Peki konuya dönelim. Mao metinde çok iddialı bir soru soruyor. Evrenin, değişimin temel yasası nedir?
Ve cevabı da çok net. Çelişki. Yani e, karşıtların birliği ve aynı zamanda da mücadelesi. Bitmeyen bir mücadele.
Bizim de bu incelemedeki amacımız tam olarak bu aslında. Mao'nun diyalektik materyalizm dediği bu felsefeyi, yani çelişkiyi anlama olayını e, soyut bir şey olmaktan çıkarıp nasıl pratik bir araca dönüştürdüğünü anlamak.
Yani dünyayı analiz etmek, olayların arkasındaki dinamikleri çözmek, hatta belki de toplumu dönüştürmek için nasıl kullanılabileceğini görmek. Kaynak metin üzerinden gideceğiz adım adım.
Harika. O zaman başlayalım. Mao işe ilk olarak dünyaya bakıştaki iki temel yaklaşımla başlıyor sanırım, değil mi? İki farklı dünya görüşü.
Evet, tam olarak oradan giriyor konuya. Metin en başta bu ikisini hani keskin bir şekilde ayırıyor. İlki Mao'nun metafizik dediği, bazen de kaba materyalizm diyor buna.
Metafizik nasıl bir bakış açısı bu?
Şöyle, bu görüş dünyayı daha çok birbirinden ayrı, yalıtılmış, statik, yani pek değişmeyen parçalar bütünü olarak görüyor. Kaynakta da geçiyor ya, hani başlangıçtan beri neyseler o olduklarını kabul eder diyor şeyler için.
Yani her şey kendi halinde izole bir şekilde var oluyor gibi.
Aynen, değişim varsa bile bu genellikle dışarıdan bir etkiyle oluyor. İşte bir nicelik artışı ya da azalışı gibi düşünülüyor. Hani mantığı da çok katı, bir şey ya A'dır ya da A değildir. Arası pek yok.
Anladım. Bu sanki e, dünyanın donmuş bir anlık fotoğrafı gibi. Peki ya değişim? Mesela bir tohumun ağaca dönüşmesi gibi köklü değişimler?
İşte metafizik bakış tam da bu tür, hani içsel, niteliksel dönüşümleri açıklamakta zorlanıyor. Daha çok dış etkenlere odaklanıyor, iç dinamikleri, yani o şeyin kendi içindeki potansiyeli göz ardı ediyor.
Kaynak da bunu eleştiriyor sanırım.
Kesinlikle. İçsel çelişkileri, yani değişimin asıl motorunu ıskalıyor diyor. Ve tam bu noktada Mao kendi felsefesini, yani diyalektik materyalizmi öne sürüyor.
Diyalektik materyalizm, o nasıl bakıyor peki?
Tam tersi, evreni statik parçaların toplamı olarak değil, sürekli hareket ve değişim halinde olan, birbiriyle sonsuz bağlar içinde iç içe geçmiş süreçlerin bir bütünü olarak kavruyor.
Yani her şey birbiriyle bağlantılı ve sürekli değişiyor.
Evet ve en önemlisi değişimin kaynağı dışarıda değil, her şeyin kendi içinde. Kendi içindeki karşıt eğilimlerin, yani o meşhur çelişkinin mücadelesi asıl değişim motoru.
İçsel çelişkiler.
Aynen. Mao'nun metinden yaptığı alıntı da çok kilit burada. Diyalektik, kelimenin tam anlamıyla nesnelerin özünde bulunan çelişkilerin incelenmesidir. Yani diyalektik bu içsel gerilimi, bu mücadeleyi anlamaya çalışıyor.
İşte burası gerçekten konunun düğüm noktası gibi. Bu sadece felsefi bir duruş farkı değil o zaman. Pratik sonuçları ne peki bu iki bakış açısının? Metafizik ve diyalektiğin siyasete yansıması nasıl oluyor kaynağa göre?
Kaynak bu konuda çok net. Metafizik düşünce genelde var olan durumu, düzeni, e, sabit ve doğal kabul ettiği için bilerek ya da bilmeyerek statükoyu meşrulaştırma eğiliminde.
Yani mevcut düzeni korumaya yarıyor bir nevi.
Öyle denebilir. Eğer değişim temelde dışarıdansa o zaman içeriden köklü bir devrimci dönüşüm fikri de anlamsızlaşıyor onun için. Ama diyalektik materyalizm tam tersini söylüyor.
Nasıl?
Değişim kaçınılmazdır diyor çünkü çelişki her şeyin özünde var. Bu da doğal olarak devrimci dönüşüm potansiyelini, yani eski düzenin yıkılıp yerine yenisinin kurulabileceği fikrini güçlendiriyor.
Yani felsefi bir tercih doğrudan siyasi bir stratejiye dönüşüyor.
Tam olarak öyle. Mao için bu ayrım sadece bir beyin jimnastiği değil, devrimci eylemin siyasetin ta kendisi. Nasıl düşündüğün, nasıl eğleyeceğini belirliyor.
Çok net. Bu temel ayrımı ortaya koyduktan sonra Mao, diyalektiğin ilk ve en temel ilkesine geçiyor. Çelişkinin üniverselliği. Bu ne demek? Yani çelişki her yerde mi var?
Aynen öyle. İstisnasız her yerde ve her zaman var diyor. Bu, teorisinin belki de en geniş kapsamlı iddiası. Evrensellik derken iki şeyi kastediyor metne göre.
Nedir onlar?
Birincisi mekansal evrensellik. Yani basit ya da karmaşık var olan her şeyin içinde çelişki bulunur. Hiçbir şey muaf değil.
İkincisi zamansal evrensellik. Yani bir süreç var olduğu her an başından sonuna kadar içinde çelişki barındırır.
Çelişkisiz bir an, çelişkisiz bir nesne yok yani.
Mao'ya göre yok. Bunu desteklemek için de metinde bir sürü örnek veriyor. Doğadan, toplumdan, hatta matematikten bile.
Ne gibi örnekler mesela?
Mesela fizikte etki-tepki yasası, artı ve eksi elektrik yükleri, matematikte toplama çıkarma, diferansiyel integral, kimyada atomların birleşmesi ve ayrışması. Bunların hepsi temelinde karşıtlıklar barındırıyor diyor.
Peki ya toplum?
Toplumsal hayatta da en bariz örneği sınıf mücadelesi olarak görüyor. Metindeki vurguyla sömürenler ve sömürülenler arasındaki o bitmeyen mücadele.
Hatta daha da ileri gidiyor sanırım, kendi partisi içinde bile çelişki olması gerektiğini söylüyor.
Evet evet, bu çok ilginç. Komünist Parti içinde bile farklı fikirler, doğru ve yanlış çizgiler arasında çelişki olması kaçınılmazdır diyor. Hatta kaynakta belirttiği gibi, eğer parti içinde çelişki biterse, bu partinin canlılığını yitirdiği, adeta öldüğü anlamına gelir diyor.
Bu bayağı radikal bir bakış açısı aslında. Genelde çelişkisizlik iyi bir şey gibi düşünülür ya.
İşte Mao tam tersini söylüyor. Çelişkisizlik eşittir ölüm, durağanlık, çelişki ise hareketin, gelişmenin, yaşamın ta kendisi.
Yani çelişki olmazsa hareket de olmaz.
Tam olarak bu. Mesela kapitalizmi ele alırken diyor ki, burjuvazi var olmakla birlikte kaçınılmaz olarak kendi karşıtını yani proletaryayı da yaratır. Ve bu iki sınıf arasındaki çelişki yani mücadele, kapitalist toplumun tüm gelişimini belirler.
Peki buradan çıkan pratik sonuç ne? Politik olarak ne yapmalı?
Sonuç şu, sorunlardan, çatışmalardan, mücadelelerden kaçmak yerine onları tanımak, anlamak ve doğru bir şekilde yönetmek gerekir. Çelişkileri görmezden gelmek, halının altına süpürmek, Mao'ya göre dünyaya metafizik gözlüklerle bakmaktır ve bu eninde sonunda başarısızlığa götürür.
Anladım. Evrensellik tamam, yani her şeyde bir gerilim, bir çelişki var. Ama metinde Mao bunun yeterli olmadığını, asıl önemli olanın çelişkinin tikelliğini kavramak olduğunu söylüyor. Bu tikellik ne demek peki? Neden bu kadar kritik?
İşte burası Mao'nun felsefesinin belki de en pratik, en işe yarar ve onu dogmatizmden ayıran yönü. Metinde burası için diyalektiğin canlı ruhu diyor hatta. Evet, çelişki evrensel, her şeyde var ama ama her çelişki kendine özgüdür.
Ama
Yani farklı şeylerin, farklı süreçlerin içindeki çelişkiler birbirinin kopyası değildir. Her birinin kendine has bir yapısı, bir karakteri, bir tikelliği vardır.
Mao'nun kendi ifadesiyle bu tikel çelişki bir şeyi öteki şeylerden ayıran tikel özü oluşturur.
Yani fiziğin çelişkisiyle biyolojinin çelişkisi aynı değil.
Aynen. Ya da toplum özelinde feodal toplumun temel çelişkisi, hani köylüyle toprak ağası arasındakiyle, kapitalist toplumun temel çelişkisi proletarya ile burjuvazi arasındaki nitelik olarak farklıdır.
O zaman bir yerde işe yarayan bir çözüm ya da strateji başka bir yerde işe yaramayabilir. Mesela Rus devriminin reçetesini alıp olduğu gibi Çin'e uygulamaya çalışmak.
Hmm, işte tam da bu yüzden büyük bir hata olurdu diyor Mao. Kaynak metin bu konuda çok uyarıcı. Çünkü Çin'in kendine özgü tikel koşulları, tikel çelişkileri vardı.
Hatta aynı sürecin farklı aşamalarında bile çelişkiler değişebilir mi?
Evet, onu da söylüyor. Mesela kapitalizmin bile serbest rekabetçi dönemindeki çelişkileriyle tekelci emperyalizm dönemindeki çelişkileri farklılaşır diyor metinde.
Peki bunun pratik önemi ne?
Önemi şu, her durumu, her sorunu kendi özgün bağlamında, kendi tikel özellikleriyle analiz etmek zorundasın. Ezbere gidemezsin. İşte Mao'nun sürekli vurguladığı o somut koşulların somut tahlili ilkesi tam da buradan çıkıyor. Farklı çelişkileri çözmek için farklı yöntemler gerekir.
Farklı yöntemler derken?
Mesela metinde şöyle bir örnek veriyor. Proletarya ile burjuvazi arasındaki çelişki uzlaşmaz, antagonistik bir çelişkidir diyor. Bunun çözümü ancak devrimle olur. Ama mesela işçi sınıfı ile köylülük arasındaki çelişki, ki bunlar müttefik olabilecek ama farklı çıkarları da olan sınıflar, uzlaşır, antagonistik olmayan bir çelişkidir. Bunun çözümü devrim değil, işbirliği, ittifak, eğitim gibi yöntemlerle olabilir diyor.
Anlıyorum. Çelişkinin niteliği çözüm yolunu da belirliyor yani.
Açıklamalar ilginizi çekiyorsa tekrar hatırlatalım, Kızıl Algoritma kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilirsiniz.
Çok mantıklı. Demek ki mesele sadece genel prensipleri bilmek değil, o prensipleri her bir özel duruma yaratıcı bir şekilde uygulayabilmek. Formülü bilmek yetmiyor, problemi doğru teşhis etmek gerekiyor. Peki, bir süreçte birden fazla çelişki olduğunda işler karışmıyor mu? Mao bu karmaşıklığın içinden nasıl çıkıyor? Temel çelişki, temel yön gibi kavramlar burada mı devreye giriyor?
Evet, tam da burada. Çünkü gerçek hayat, özellikle toplumsal süreçler, hani tek bir çelişkiden ibaret değil, çok daha karmaşık. Kaynağın da vurguladığı gibi herhangi bir karmaşık süreçte, mesela bugünün dünyasında veya bir ülkenin durumunda aynı anda pek çok farklı çelişki bir arada bulunur.
Bir çelişkiler yumağı gibi yani.
Aynen. İşte bu yumağın şimdi doğru yolu bulabilmek için, yani neye odaklanmak, enerjiyi nereye yöneltmek gerektiğini anlamak için Mao iki anahtar kavram daha sunuyor. Temel çelişki ve çelişkinin temel yönü.
Peki o kadar çelişki varken hangisi temel çelişki oluyor?
Onu diğerlerinden ayıran ne? Kaynak nasıl tanımlıyor bunu?
Kaynağa göre bir süreçteki çok sayıda çelişki arasından biri var ki diğer tüm çelişkilerin varlığını ve gelişimini belirliyor ya da en azından ciddi şekilde etkiliyor. O sürece damgasını vuran, en başat rolü oynayan çelişki bu. Ona temel çelişki deniyor.
Diğerleri ne oluyor peki?
Diğerleri ikincil çelişkiler olarak kalıyor. Var olmaya devam ediyorlar ama temel çelişkinin gölgesinde kalıyorlar, onun tarafından şekilleniyorlar. Mao'nun metindeki ifadesiyle karmaşık bir şeyin gelişme sürecinde birçok çelişki vardır ve bunlardan biri zorunlu olarak temel çelişkidir. Bunun varlığı ve gelişmesi öteki çelişkilerin varlığını ve gelişmesini belirler ya da etkiler.
Bir örnek verebilir misin? Mesela kapitalist toplum için temel çelişki ne Mao'ya göre?
Mao'ya göre kapitalist toplumda temel çelişki, üretimin giderek toplumsallaşması, yani binlerce, milyonlarca insanın birlikte üretmesi ile üretim araçlarının fabrikalar, topraklar, makinalar vesaire özel mülkiyette kalması arasındaki çelişkidir.
Bu temel çelişki kendini nasıl gösteriyor peki?
En açık şekilde proletarya ile burjuvazi arasındaki sınıf mücadelesi olarak gösteriyor. Diğer toplumsal sorunlar, mesela ırkçılık, cinsiyetçilik, ulusal sorunlar gibi çelişkiler de ya bu temel çelişkiden kaynaklanıyor ya da onun tarafından ciddi şekilde etkileniyor, belirleniyor diyor Mao.
Peki bu temel çelişkiyi doğru tespit etmek neden bu kadar önemli? Yanlış teşhisin sonuçları ne olur?
Stratejik açıdan felaket olabilir. Kaynak metin diyor ki, eğer ikincil bir çelişkiyi temel çelişki sanarsanız, bütün gücünüzü, mücadelenizi yanlış hedefe yöneltirsiniz. Asıl sorunu çözemezsiniz.
Somut bir örnek var mı metinde?
Evet, Çin devriminden çok çarpıcı bir örnek veriyor. bin dokuz yüz otuzlarda Çin'de komünistler ile milliyetçiler, Kuomintang arasında kanlı bir iç savaş vardı. Bu çok önemli bir sınıfsal çelişkiydi, değil mi?
Evet.
Ama Japonya Çin'i işgal edince durum kökten değişti. Mao diyor ki o andan itibaren temel çelişki artık Çin ulusunun işçisi, köylüsü, hatta milli burjuvazisiyle birlikte ile işgalci Japon emperyalizmi arasındaki çelişki haline geldi.
İç çelişkiler bitmedi ama.
Bitmedi tabii, devam etti ama ana düşman değişmişti. İşte bu analiz sonucunda komünistler ne yaptı? Daha önce ölümüne savaştıkları milliyetçilerle Japonya'ya karşı birleşik cephe kurma stratejisini benimsediler. Yani temel çelişkinin değişmesi bütün siyasi stratejiyi, ittifakları yeniden şekillendirdi.
Vay canına! Temel çelişkiyi doğru okumak resmen hayat memat meselesiymiş.
Kesinlikle. Yanlış okursan ya ana düşmana karşı birleşemezsin ya da tali sorunlarla boğuşurken asıl hedefi ıskalarsın.
Çok net anlaşıldı.
Peki ya diğer kavram? Çelişkinin temel yönü. O ne anlama geliyor? Bir şeyin niteliğini nasıl belirliyor?
Şöyle düşünelim, bir çelişkiyi oluşturan iki karşıt kutup var, değil mi? Mesela işçi sınıfı ve burjuvazi ya da bir tartışmadaki iki zıt fikir. Bu iki kutup arasındaki güç dengesi genellikle eşit olmuyor. Çoğu zaman biri diğerine göre daha baskın, daha egemen, daha belirleyici konumda.
Evet, genelde biri daha güçlü oluyor.
İşte Mao bu baskın olan tarafa çelişkinin temel yönü ya da başat yönü diyor. Ve işin can alıcı noktası şu. Mao'ya göre bir şeyin genel niteliğini, onun ne olduğunu belirleyen şey işte bu temel yöndür.
Yani baskın olan taraf o şeyin adını koyuyor gibi mi?
Aynen öyle. Kaynaktaki ifadeyle bir şeyin niteliğini esas olarak çelişkinin temel yönü belirler. Yine kapitalist toplum örneğinden gidersek, temel çelişki proletarya ve burjuvazi arasında. Ama üretim araçlarına sahip olan, siyasi gücü elinde tutan taraf burjuvazi olduğu için çelişkinin temel yönü burjuvazi. Bu yüzden de toplumun niteliği kapitalist.
Peki bu durum hep böyle mi kalır? Temel yön sabit midir?
Hayır, işte diyalektiğin güzelliği burada. Bu temel yön statik değişmez değil. Karşıtlar arasındaki mücadele sonucunda güç dengeleri değişebilir.
Nasıl yani?
İkincil konumda olan yön, yani baskı altında olan taraf, mesela proletarya, mücadeleyle güçlenip baskın hale gelirse, yani çelişkinin temel yönü haline gelirse, o zaman o şeyin niteliği de değişir.
Yani toplumun niteliği değişir.
Evet, kapitalist toplumda proletarya iktidara gelirse, temel yön proletarya olur ve toplumun niteliği artık sosyalist olur. İşte Mao'nun devrimci dönüşüm, niteliksel sıçrama dediği şey tam olarak bu an. Çelişkinin temel yönünün yer değiştirmesi, egemen gücün değişmesi ve bu da ancak ve ancak mücadeleyle mümkün olur diyor.
Anladım. Mücadeleyle nitelik değişiyor. Geldik belki de hem en merkezi hem de kavraması en zor konuya. Karşıtların birliği ve mücadelesi. Ya da metinde özdeşliği de diyor galiba. Bir yandan karşıtlar sürekli mücadele ediyor diyorsun, diğer yandan birlikten bahsediliyor. Bu biraz kafa karıştırıcı değil mi? Birlik ya da özdeşlik ne demek tam olarak?
Evet, İlk duyunca sanki birbirini dışlıyor gibi gelebilir. Ama diyalektiğin kalbi tam da bu ikili karakterde atıyor. Kaynak metin, birlik veya özdeşlik kavramını iki temel anlamda ele alıyor.
Birincisi nedir?
Birincisi şu, her çelişkinin iki karşıt kutbu birbirinin varoluş koşuludur. Yani biri olmadan diğeri de olmaz ya da anlamını yitirir.
Metindeki örnekler çok iyi açıklıyor. Burjuvazi yoksa proletarya da yoktur. Çünkü proletarya tam da burjuvaziye karşıtlığı içinde tanımlanır. Yaşam yoksa ölüm kavramı anlamsızlaşır. Yukarı olmadan aşağı olmaz. Savaş olmadan barışın anlamı kalmaz.
Yani birbirlerine düşman olsalar bile aynı madalyonun iki yüzü gibi birbirlerine bağlılar.
Aynen öyle. Birbirlerini varsayarlar. Biri diğerinin varlık sebebi gibidir. Bu birinci anlamı. Karşılıklı bağımlılık.
Peki ikinci anlamı?
İkinci anlamı daha dinamik. Belirli koşullar altında karşıtlar birbirine dönüşebilir. Yani bir kutup diğer kutbun yerine geçebilir, onun niteliklerini kazanabilir.
Nasıl yani? Dönüşebilir mi?
Evet, metindeki örnekler yine çok çarpıcı. Savaş durumu barış durumuna dönüşebilir, barış durumu yeni bir savaşa yol açabilir, devrimci bir güç zamanla karşı devrimci bir güce dönüşebilir, baskı gören bir sınıf mücadele sonucunda egemen sınıfa dönüşebilir. Mao'nun kendi sözleriyle, çelişkinin karşıt yönleri belirli koşullar altında karşıt nitelikler kazanır ve karşıtlarının konumuna geçerler.
Bu da demek oluyor ki hiçbir şey mutlak değil, her şey değişebilir.
Kesinlikle bu dönüşüm potansiyeli, hiçbir durumun, hiçbir gücün kalıcı, ebedi olmadığını, her şeyin sürekli bir akış ve değişim içinde olduğunu gösteriyor. Bu dinamik birlik fikri, değişimin mümkün ve kaçınılmaz olduğunun bir başka kanıtı aslında.
Anladım. Birlik hem bağlılık hem de dönüşüm potansiyeli demek. Fakat metinde okuduğum kadarıyla Mao bu birlik halini göreceli, geçici ve koşullara bağlı görüyor. Asıl olan, mutlak olan başka bir şey diyor. Nedir o?
Asıl olan, mutlak olan şey, sürekli olan şey karşıtlar arasındaki mücadeledir. İşte burası çok önemli. Kaynağın altını çizdiği gibi birlik ve özdeşlik hali görecelidir, geçicidir, belirli koşullara bağlıdır. Ama mücadele, yani o karşıt kutuplar arasındaki itişme, çekişme, çatışma hali mutlaktır, süreklidir.
Yani denge anlarında bile mücadele var.
Evet. En sakin, en dengeli görünen durumlarda bile, mesela bir toplumdaki barış döneminde bile, çelişkinin karşıt kutupları arasındaki mücadele alttan alta farklı biçimlerde de olsa devam eder. Birlik aslında mücadelenin sadece geçici bir denge anıdır. Mücadelenin kendisi ise hem bu geçici birliğin temelini oluşturur hem de onu eninde sonunda bozacak olan asıl dinamiktir.
Bu yüzden mi bazı Sovyet filozoflarını eleştiriyor?
Tam da bu yüzden metinde Deborin gibi isimlerden bahsediyor. Onların sadece birliğe, özdeşliğe fazla vurgu yapıp mücadelenin bu mutlak, sürekli karakterini göz ardı ettiklerini düşünüyor.
Bu da Mao'ya göre diyalektiğin devrimci özünü, yani değişimin motorunu köreltiyor.
Çünkü asıl değişim mücadeleden geliyor.
Aynen öyle. Gelişme, ilerleme, hareket dediğimiz şey, karşıtların uyum içinde olmasından değil, tam tersine onların arasındaki o bitmek bilmeyen mücadeleden doğar. Tekrar edelim, birlik geçicidir, koşullara bağlıdır, mücadele ise mutlaktır, koşulsuzdur. Bu diyalektiğin devrimci ruhu. Bu sürekli mücadele eski dengeyi, eski birliği bozar ve daha ileri, daha yüksek bir düzeyde yeni bir birlik ve tabii yeni çelişkiler yaratır. Bu süreç Mao'ya göre sonsuza dek böyle devam eder.
Evren sürekli bir mücadele ve dönüşüm alanı yani.
Aynen, durağan bir denge hali değil. Bu arada bu tür felsefi derinlikler, kavramsal tartışmalar hoşunuza gidiyorsa, Kızıl Algoritmaya bir beğeni bırakarak veya yorum yaparak bize geri bildirimde bulunmanız, içeriklerimizi şekillendirmemiz açısından çok değerli oluyor.
Evet, Mao Zedong'un Çelişki Üzerine metninden yola çıkarak yaptığımız bu kapsamlı incelemenin sonuna doğru geliyoruz. Gerçekten de üzerinde durup düşünülmesi gereken oldukça yoğun ama bir o kadar da e, ufuk açıcı bir felsefi çerçeve sundu metin bize.
Kesinlikle öyle. Eğer bu uzun tartışmayı birkaç temel ders olarak özetlemek gerekirse, kaynak metinden çıkardığımız ana fikirler belki şunlar olabilir. Birincisi,
Değişim hayatın temel yasası ve kaçınılmaz çünkü her şeyin özünde çelişki var.
ikincisi,
İkincisi, dogmatizmden yani hazır reçeteleri her yere uygulamaya çalışmaktan kaçınmak lazım. Çünkü her durumun, her çelişkinin kendine özgü tikel bir yapısı var ve buna uygun yaratıcı çözümler gerekiyor.
üçüncüsü
Üçüncüsü, karmaşık durumlarda doğru stratejiyi bulmak için o anki temel çelişkiyi ve çelişkinin hangi yönünün baskın olduğunu, yani temel yönü doğru tespit etmek hayati.
ve dördüncüsü. Dördüncüsü ve belki de en önemlisi, sorunlardan, çatışmalardan, mücadelelerden korkmak yerine onları nesnel bir şekilde analiz edip doğru yöntemlerle ele almak dönüşümün anahtarı. Metin diyor ki, bu ilkeler sadece dünyayı anlamak için değil, onu değiştirmek isteyenler için de pratik bir rehberdir.
Ve gerçekten ilginç olan şey, bin dokuz yüz otuz yedide yazılmış bu metindeki analiz araçlarının, işte çelişkinin üniverselliği, tikelliği, temel çelişki, karşıtların birliği ve mücadelesi gibi kavramların, bugünün çok farklı ve belki daha da karmaşık sorunlarını anlamak için hala işe yarar olması.
Evet, yani ekolojik krizlerden tutun, dijital teknolojideki gerilimlere, küresel güç mücadelelerine, toplumsal hareketlere kadar pek çok şeyi analiz etmekte şaşırtıcı derecede kullanışlı olabiliyor bu kavramlar.
Kaynağın sonunda da vurgulandığı gibi bu diyalektik bakış açısı güncelliğini koruyor gibi.
Bu da kaçınılmaz olarak şu soruyu akla getiriyor. Peki bütün bunlar bizim için, yani bugünün insanları için ne anlama geliyor?
Belki de Mao'nun metinde ulaştığı sonuca benzer bir yere varıyoruz biz de. Evrenin ve tarihin sırrı, dinamiği, belki de bu karşıtların sonu gelmez dansında, mücadelesinde ve birbirine dönüşmesinde yatıyor. Ve kaynak metnin bize fısıldadığı gibi bu dinamikleri kavramak, bu çelişki yasasını anlamaya çalışmak, bizi sadece olayları pasifçe izleyen seyirciler olmaktan çıkarıp,
Tarihin akışına bilinçli müdahale edebilen özneler haline getirebilir mi?
potansiyel olarak evet, çelişki üzerine metni en azından bu iddiayla ortaya konmuş felsefi bir pusula sunuyor bize.
Son olarak bu incelemeyi bitirirken dinleyicilerimize de üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım o zaman. Kendi hayatınızda, işinizde, yaşadığınız toplumda ya da dünyada gözlemlediğiniz karmaşık bir sorunu ya da durumu düşünün.
Evet, bu durumun içindeki temel çelişki sizce nedir? Hangi karşıt güçler, eğilimler, fikirler birbiriyle mücadele ediyor? Bu karşıtlar arasındaki ilişki nasıl işliyor? Yani birbirlerini nasıl hem var ediyorlar hem de çatışıyorlar?
Ve Mao'nun bu kaynak metinde sunduğu analitik çerçeve, hani şu evrensellik, tikellik, temel çelişki, temel yön, birlik ve mücadele kavramları, bu durumu daha derinlemesine anlamanıza veya olası çözüm yolları üzerine farklı bir açıdan düşünmenize nasıl yardımcı olabilir bir düşünün bakalım.
Güzel bir düşünce egzersizi olur.
Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz ve sonuna kadar bizimle kaldığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Umarız sizin için de düşündürücü ve e, ufuk açıcı bir sohbet olmuştur.
Umarız öyle olmuştur.
Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız, beğendiyseniz tekrar hatırlatalım. Lütfen Kızıl Algoritma kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.
Ayrıca bu videoyu çevrenizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, bu tür analizlerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursanız çok seviniriz. Desteğiniz bizim için çok önemli.
Kesinlikle. Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.